Bugün sizinle BrawlStars oynuyoruz. Yanımda kuzenim Çağan var.
Evet arkadaşlar, şu anlık ben Taha'nın hesabında oynuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Mr. P ve çeviren benim. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma abone olun. Manyamaklar 733.
Evet arkadaşlar.
Abone olursanız sevinirim. Bir de Taha'nın kanalına abone olun. Aşağıdan like atın, abone olun. Şimdi Taha neye gerek?
Hesaplaşma.
Tamam. Hesaplaşmada ben ne alabilirim? Leon alıyorum.
Evet arkadaşlar, benim hesabımda Leon olduğu için o da onu çevirdiği için Leon alabilir.
Bakın. Taha'nın hesabında ne varmış? <laughs>
Hazır dedim. Arkadaşlar ben de oyuncu seçeyim. Ben en yüksek olan 400 kupa olan koltuğumu seçiyorum.
Bakın arkadaşlar. Şunları ben yaptım. Şu ikisini ben yaptım. Bak şu. Arkadaşlar Dynamite'ım. Bro. Şey adı neydi? Poco'yu ve Nita'yı ben yaptım. Şimdi arkadaşlar hazır verdim ben de.
Evet ben verdim. Oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, niye beklediğini söyleyeyim. Çünkü o böyle bekliyor, sonra oynamaya başlıyor.
Hoşuma gidiyor.
Hı.
Kutu. Abi Leon'u bilmeyenleri de göstereyim. Bak böyle ateş ediyor da çoğunuz biliyordur. Ama ölmeseydin ona. 600'müş.
Evet yani.
<laughs> Aldım lan. Benim arkadaşım da geldi. Ananız. Küfür etmiyorum pardon arkadaş. Aldırmayın siz. Lan bu onun şeyi varmış. Bunu canavar zannediyorum. Şey ya lan Mr. P'nin tareti. Git. Oha 10 19 9 9.
Evet arkadaşlar, iki canlı aldım direkt.
Bir dakika durun biraz arkadaşlar. Beklemek hoşuma gidiyor.
Ama yenileceğiz yani. Arkadaşlar yenilmemizi izleyeceksiniz.
Lan elim kaydı. Dur dur elim kayıyor. Oğlum elim.
Evet arkadaşlar, eli kaydı ama yine de 7 kupa kazandık. 7 kupa da iyi.
Ben de 7. 20 22 rütbe oğlum. <laughs>
Demek ki rütbeli oynuyoruz.
Leon 20 küp. Ben oynayayım.
Evet arkadaşlar, ben de Barley ile oynayacağım.
Mega kutuyu Taha açın arkadaşlar. Taha mega kutu.
Evet arkadaşlar, şu an çan bana veriyor. Şimdi totem yapıyorum.
Allah ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
O 5.
Arkadaşlar 5 çıktım. En sevmediğim sayı 5 benim.
Oğlum bir 6 7 10 çıksın. <laughs>
Evet arkadaşlar, 6 7 hiç 10 zaten hiç çıkmaz bizim.
Hiç umurumda değil, böyle direkt çıksın.
Evet arkadaşlar, çok boş. Geri verdim tabletim.
Arkadaşlar tabletten oynuyorum bu arada ben arkadaşlar.
Ben de telefonla. Evet, hazır ver.
Hazır mı? Dur.
Öncesinde etkinlik
Barley'le oynama.
Niye bunu seçtin? Evet arkadaşlar, bu Power Play.
Lan. Taha. Taha.
Efendim?
Hı. Ver hazırı. Hazır var oğlum.
Arkadaşlar durun, ben bir şey bakıyorum da. Benim şeyim yok. Ha tamam. Tamam arkadaşlar. Ben bir şeye baktım. Çift hesaplaşmadayız. Ben Penny'yim. Şu an Penny aldım.
Peynir değil.
Penny.
Onun adı... Oha lan sıkmıyor benimki ya. Abi bırakmışım.
Evet arkadaşlar.
Bırakmışım, bir dakika olmuyor ha, bırakmışım. Baba abi bırakmışım. Bak bırakmışım. Sadece ben hareket ediyorum.
Yo, şu an sıkıyorsun.
Evet ben sıkmıyorum. Vallahi ki ben sıkmıyorum. Sadece ben yönlendiriyorum. <laughs> Kendi sıkıyor. Bak. Daha benimki kendi sıkıyor. Delirdi. Oğlum sıksana. Lan benimki delirdi.
Arkadaşlar şu an bir şey oldu.
Lan benimki kendi hareket ediyordu.
Evet arkadaşlar, şöyle oldum. Ben eksi 2, sen
Eksi 6.
eksi 6. Sen kaç kupasın şu an?
20.
Lan.
Arkadaşlar.
Pem almayacakmışız.
Evet arkadaşlar. Şu an hazır verir misin? Ben de vereceğim. Verdim. Ya da iptal diyorum. Ben de savaşçı seçeyim. Ben Daryl'ı seçeyim. Sen hazır ver.
Bir dakika. Karakterlerini güçlendiriyor. İnmiyor, bir dakika, oyun dondu abi. Sen diye 6 yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben de ne alsam? Savaş topu giriyor ama.
Tamam. Aa, savaş topu gireceksen ben şeyi alacağım.
Bul.
Bu tabii.
Tamam. Ben de Mr. P aldım.
Ay dur, ben hazır vermiyorum. Kostümüyle geleceğim. Ücretsiz Barbar Kral bu. Evet arkadaşlar, hazır verdim.
Abi.
Baş.
Arkadaşlar baksana. Başlarken ki oyun açılar ki. Pardon. Başlarken bir de oyun açılırken çok güzel şey oluyor. Adı neydi? Hani böyle fotoğraf var ya çok. Oğlum biz niye savaş topu seçmedik?
Evet arkadaşlar. Savaş topu seçecektik. Tabii şey seçiyordu. Ama seçmedi yani.
Mr.
Ama neyse.
P ile çok güzel oynarım ben.
O da Mr. P ile zaten güzel oynuyor. Evet arkadaşlar, Spike orada durmakla çok yanlış yaptı.
Sen gel şöyle bir.
Galiba büyük ihtimal Mr. P'nin ne olduğunu bilmiyor. Çok büyük ihtimal yani.
Pam pam. Pam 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 pam.
Arkadaşlar şu an ne yaptığını bilmiyorum.
Sen de al lan, sen de al lan, sen de al lan.
Evet arkadaşlar.
Ah.
Bundan sonra bu oyunu bitirdikten sonra videoyu kapatacağız. Ben size önceden söyleyeyim, abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.
Evet, Manyaklar 733.
730. Evet.
Evet arkadaşlar, Mr. P'nin şeyi. Evet arkadaşlar, şu an gidiyorum.
Ama biz bunu kolay alırız ki.
Evet arkadaşlar, çok kolay alırız aslında biz bunu.
Ya ben ölüyorum, ölüyorum. Ya. Lan bilerek ölmeyin, bilerek ölmeyin.
Arkadaşlar benim de az canım kaldı. Arkadaşlar benim az canım kaldı. Evet, tek attım. Şu an burada iyileşmeyi bekleyeceğim.
Kaç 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 Taha, kaç Taha. Taha onlar seni her türlü.
Evet arkadaşlar, 4 saniye, 3, 2 saniye var. 1, tamam.
Geldim.
Evet arkadaşlar, oraya doğru yönelttim kendimi. Mr. P yani Çan. Kuzen, kuzen.
<laughs> Kuzen kuzen.
Evet arkadaşlar, ikinci olduk. Yani 7 kupa kazandık. Yine iyi. Videoyu kapatıyoruz.
Arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çağan'ın kanalına da abone olun lütfen. Manyamaklar 7333 unutmayın. Güle güle. Bay bay.
Hoşçakalın.